Evet.
Sayın Valim, bugünkü valimiz Elif adı. Buyur tanışalım.
Elif hoş geldin. Merhaba, gel şöyle bir endamını görelim. Şöyle bir öpücük ver bakalım bana.
Çekiyoruz Sayın Valim.
Teşekkür ederiz. Çiçeği ben mi ona veriyorum, o mu bana veriyor? Elif bana mı veriyor? Ha, tamam.
Çekiyoruz efendim.
Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Elif'ciğim şöyle geç bakalım sen. Hoş geldiniz.
Anne babası.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Okul müdürümüz.
Okul müdürü ve Sayın Valim. Böyle. Buyurun. Göreve başladığın ilk andan itibaren senden bir ilk mesaj talep ederiz. Duygu ve düşüncelerini ve ilk mesajını bizimle paylaşır mısın?
Evet.
Buyurun.
Merhabalar, ben Elif Beren Dayan. Öncelikle Sayın Valimiz Hulusi Şahin'e makamını bana devrederek Türk çocuklarına verdiği değer ve duyduğu güven için tüm çocuklar adına teşekkür ederim. Bugün çok mutlu ve gururluyuz. Çünkü bugün Yüce Türk milletine bağımsızlık yolunu açan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz beşinci yıl dönümünü kutluyoruz. Bu anlamlı günü tüm dünya çocuklarına armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları, tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı, sevgi, minnet ve rahmetle anıyorum. Atatürk bugünü çocuklara armağan etti. Çünkü çocuk demek gelecek demek. Ben de Antalya'nın çocuk valisi olarak sevginin, saygının, barışın, hoşgörünün, kardeşliğin, adaletin, bilimin ve sanatın her alanda egemen olduğu bir şehir, bir ülke ve bir dünya geleceği hayal ettim. Bu hayale ulaşmak için de ben ve benim gibi düşünen tüm çocuklar adına söz veriyorum ki hiç bıkmadan, yılmadan çalışacağız. Buradan başta şehit ve gazi çocukları olmak üzere önce tüm Türkiye çocuklarının, daha sonra da tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Evet Sayın Valim, e, var mı e, öncelikle ilgili e, düşüncelerin? Valilik mesleği çok geniş kapsamlı bir meslek. Her işi yapıyorsun. Güvenlikten, asayişten, emniyete, sağlığa kadar ama e, her valinin hassas olduğu, odaklandığı birkaç konu olabilir. Senin bu hususta bir e, şeyin var mı? Planın var mı? Aklında ne var? Ne düşünüyorsun?
Ya- yapmak istediğim şeyler.
Evet.
Aslında okullara Z kütüphaneler yapılmasını istiyorum.
Hmm, bu konuda talimat verebilirsin. Mesela Milli Eğitim Müdürü'ne bu yönde bir talimat verebilirsin. O da netçe sadece bak ki tam da yanında oturuyor. Evet.
Kütüphanelerin sayısını mı artıralım, kitapların sayısını mı artıralım Sayın Valim?
Z kütüphaneler yapılması.
Z kütüphane. Tamam, anlaşıldı Sayın Valim.
Şey, üç kapılar. Bu da Malezevski bin sekiz yüz seksen dörtte gelmiş. Bak bayağı kumla doluymuş o zamanlar, görüyor musunuz? Bunları da böyle arşivlerden bulduk, buraya koyduk. Evet. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun Sayın Valim.
Buyurun.